Görüyor musun bak? Oynadım. Dur dur dur. Ya bunu fırlatacaktım böyle aşağı doğru.
Kanka hackli diyor, bir şey hackli diyor. Çok iyi be. C dört Atakan'ı bombayla patlattı.
C dört Atakan'ı C dört ile patlattım resmen. Oğlum nereye gitti bunlar? Çatıda.
Aha. Nasıl çıkıyor saniyede çatıya?
Anlamadım ki, hiç asansör sesi de gelmedi.
Bir enerji basayım kanka, geliyorum. Canım da olsun.
Bas bas. Gel buradan gideceğiz.
Yanıyorum. Yanma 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 işte. Çok iyi. Bitti mi, biri daha var mı?
<laughs> Olaya bak. Adamın baygınını bıçaklıyordum kanka.
Ne oldu, laf mı ediyor?
İlk bıçağı vurdum, ikincisine kalktı.
Ha.
Tekrar bayıldı. Çok güzel olmadı mı sence de?
Evet.
Yanımda, solda.
Hı, sesleri geliyor.
Mi? Arkan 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 Ali.
Fişeğin oradan sıkmıştır yani. Gitmediyse. Aa, havala uçuyor biri yerde.
Aha bu. Uçanı, uçanı vursun.
Biri sağda. Evet.
Kaldırması kendini.
Kaldırıyor.
Bırak kaldırsın.
Aa bana geldi ki.
E kalktı.
Aa, o saçmaymış lan.
Nasıl saçma oğlum, adam kalktı yani.
Canı bir kalkıyor değil mi kalktığında?
Yok yüzde yüz. Boost'u da dolu.
<laughs>
Boost'u dolu, iki tane de kill ekleniyor.
Oha artık lan.
<laughs>
Seyyar market.
Evet. Kanka bunu alınca bunun e, fiyatları kendin belirleyebiliyorsun. O arta kalan para senin çantana geçiyor.
Nasıl? Ben şimdi fiyat belirliyorum. Alırlarsa buradan
Evet mesela A K on beş ben bunu satın aldım. Marketi satın aldım. Ben yirmiye satıyorum.
bunu ne yapalım abi bunu para.
O, o beş para on beşi markete gidiyor. beşi bana geliyor.
Oo kalabalık kanka.
Dur.
Harcarız buradan bunları.
La çekil.
Arabaya bindi biri. Gidiyorlar. Nereye geçti?
Bak diğer market diğer marketi de sen al istiyorsan. İkinci şube yapalım.
Ya beni kandırıyorsun gibi geliyor ya.
Vallahi yirmi para verip alabiliyorsun marketi. Gel gel gitti adam.
Oğlum on beş para niye yirmi para vereyim?
Oğlum ne oluyor? Ama bu ayağına geliyor. <laughs> Manyak mısın? Bu ayağına geliyor.
Allah Allah.
Tabii abi. Kolay mı öyle? Getir gibi düşün, anladın mı? Kurye parası.
Ah, ne, aygaz geldi aklıma.
Dönmüyor ya. Ekşi do.
Oğlum peki adam
Ne?
adam gelip nasıl alacak peki buradan? Ya yalan söylediğin orada belli işte.
Hayır sen anlamadın kanka olayı. Ben oradayken gelemez zaten. Ben vururum. Ben müşteri falan dinlemem. Ben orada değilken alacak.
E, niye gelsin adam o zaman? Niye gidip hem senden hem ölecek hem pahalıya alacak.
Mesela ben...
Olaya bak.
Hayır ben burada değilken kanka. Ben mesela Tok- bu, bura- bunu bıraktım burada. Toki'ye gittim. Adam aldığı zaman benim çantama beş para geçiyor. A V M var. Allah A V M var. Al.
Allah Allah.
Mermi satarım istiyorsan. yüz paraya. Bak marketi bıraktım orada. Oradan ne alışveriş yapılırsa benim komisyonum gelecek.
Şimdi oradan biri bir şey alırsa senin hesabına para mı gelecek?
Evet. Alacağı şeye bağlı. Mermide bir lira kazanıyorum.
E, sallıyorsun gibi geliyor da neyse.
Gerçekten.
Oo, iki galiba.
İçinde mi dışında mı?
Dışındaydı en son.
Bir kişi bu. Eminim orada bir yerde yatıyordu o. Vur şunu ya. Dur. Kaldır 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 kaldır. Tamam bırak bana şimdi biraz ben kaldırayım.
Atamadım. Nereye attın lan? Evet.
Ha, <laughs> havaya attım.
Biri atıyor.
Evet. Nerede abi? Ah be. Üçü de orada.
Aynı yerden geçmedin mi ya? Hayret bir şey. Helal.
yetmiş kere bayıldın sen. Ağaca geçti ya. Kaldırıyor burada.
Hangi ağaç?
So gel benimle. Burada bir var.
Çok iyisin.
Son adamı arka vurdu.
Arka nerede?
Göremiyor. Ha çatıda.
Bir yerden A V M atıyor ama. Nice.
Son adam ama kaldıracak.
Ha, nasıl bayıl? Ha, kendini kaldıracak.
Kaldırması var. Kaldırması var. Evet evet.
Nereye düştü lan? Helal. Bak canlanma kartı
Burada burada.
Enemies ahead!
var, alayım onu.
Orada. Aa burada arkana.
Ne dedim ben sana?
Yine yalanlar yalanlar.
Gördün işte abi.
O içeride değil abi adam. Ya kaçma işte lan.
Oğlum arkanda oranın öyle bir alan olduğunu ben bilmiyordum. Adamın orada olduğunu biliyordum da oranın boş olduğunu bilmiyordum ben.
<laughs> Şey.
Sen de mi bilmiyordun?
Yok yok be. Ne kartı abi?
Canlanma kartım vardı. No, hiçbir işe yaramıyordu kart. Ben anlamadım ki ya.
Nerede ya? Ses çok yakın.
Awesome.
Ya çıkalım ya.
Hayır hayır çıkma lütfen oyna ya. İzlem, izleyeceğim. Ya yoruldum oğlum. Yoruldum alo.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Canaz. Oynadım.
Aa bir de evde de var evet.
Nice.
Yine
Sana Rozhok dedim değil mi? Ha?
Vallahi söyledim.
Ne atıyorsun lan bana?
Yok lan.
Ne yok oğlum? Ne yok lan?
Oh.
<laughs>
Oğlum vallahi korkuyor lan insan. Peki bunu bana yapabiliyor muyum ben normal mesela gir çık yaparken falan?
Yapabilir. Ama kimse...
E, durmadan öyle yapalım o zaman, ben asla vuramam.
Ne oluyor lan?
Biraz sıkıyor. Evet biri bizim tarafta kanka. Gördüm bak.
Hayır abi görmüyorum. Ha. Onu finishler misin? Kendi kaldırması var.
Gözükmüyor. Finish değil mi?
Oynadım.
Önümüze mi oynuyor?
Bak karşı evdekiler kaldı. S vurdum. Şu ağaçta.
Enemies ahead.
Vay arkadaş ya.
Lazım ultisine göre.
Var ya inanılmaz. Helal.
Haydım onu. Ne yapacaksın? Nasıl atacaksın onu bana?
O seni tuttuğum silah var ya onunla işte.
Çok iyi attın lan. Oha.
Var mı orada? Tam, <laughs> tam işte orta katta.
Çatıda değil. Burada e, adam yok.
Orta katta.
Ha, bir daha at.
Gel neredesin?
Bir daha atsana benim buradan.
Orta katta ama.
Tamam at sen.
Çıktı gibi ha? Dur bura içeriği sisleyeyim de korksun yukarı gitsin.
Yo.
Balkonda Ali gel fırlatayım seni.
Balkonda.
Gel.
At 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 at.
Heh.
At at at. At at.
Al tuttum vur.
Atıyor.
Heh.
Aa. Bitti mermi. Aa öldü.
Aa. Evet e, bu hasar veriyor.
Ölüyor mu öyle?
Al kız bırak. <laughs> Karşıdaki neydi ya? Bot muydu acaba?
Yok yok tarıyordu lan. Ne bu? Çatıdadır bence. Şu çatıya çıkalım gel.
O bize düşmesin de. Önümde.
Aa, gerideyim ben biraz.
Sıkıntı yok.
Kaldırmam var kanka, sen adam oyna.
Abi çok geç düşüyorlar gerçekten bak.
Burada durdu.
Orada orada gördüm.
Burada.
Watch out!
Mirado karşıda durmuş.
Ma mantarda benim canı.
Basarım la hadi la hadi la.
Basarsın basarsın. Ben yukarı çıkıyorum. Benim kaldırmam var kanka sen.
Çık.
Solun geldi. Sol geldi.
Hı.
Sen önünün birini aç.
Tamam diğeri de burada.
Tek. Bu.
Dikkat et.
Son adam o da bu kanka. Direkt şurada arkada binanın.
Marked a location.
Canı bir ayağa gel koşalım.
Nasıl ölmedi?
Evet canı çok az.
Kaçıyor.
O köşede.
İçeride
Evet. Abi yeleğime hiç güvenmiyorum. Direkt markete gidiyorum.
<laughs> Bende yok bile yelek.
Aa gitmiş. Yeleğim gitmiş zaten.
İsmail içeri gir. Binanın içine gir. Binanın içine gir. Robot geldi.
Patlatırız, gel, M G var bende. Abi beni geri atıyor ya. Can çok azdır.
Ya açıkta durma. Amere vurdum da.
Yok eskisi gibi ezemiyor la eskisi gibi.
Adam yeri.
Their vehicle is smoking!
İsmail iki, iki vadesi var şeyin.
Çatıyı unutma bak. Sağ çatı var. Galiba bomba atıyor lan. Bomba attı. Ya beni geri attı. Bu...
Help!
Ya bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya?
Kaldırdı bu kendini ya.
Bu ne ya? Çıkmıştım ya evden ya. Çatıda, sağ çatıda. Benim kaldırmam yok. Balkona geldim. Ya abi bir şey demiyorum artık.
Oha ya. Şu çatıdaki.
Vallahi hiçbir şey demiyorum ya.